Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarihçi yazar Murat Bardakçı, Filistinliler toprak sattı, diyen İlber Ortaylı ve Celal Şengör'e İngiliz atasözüyle yanıt verdi. İkisi de benim arkadaşım ama söyledikleri hikaye, diyen Bardakçı şu ifadeleri kullandı. İlber Ortaylı ve Celal Şengör'ün söyledikleri hikaye, işte arazi satılmıştır, kendileri sattılar, falan öyle bir şey yok. Maalesef yani ikisi de çok sevdiğim arkadaşım ama bizim insanlarımız bilmedikleri konularda konuşmayı seviyorlar. Bir İngiliz atasözü vardır, insanlar bilmedikleri konularda konuşmasalar dünya büyük bir sessizliğe bürünür derler. Oralar bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz on yedi elden çıkıyor. bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasına kadar resmen işgale uğramasına kadar yüzde bir virgül beş Yahudilerin elindeki arazi. Sonra İngiliz mandası gelir. bin dokuz yüz kırk sekizde yüzde altıya çıkar. Fakat bu araziler nereden geliyor? İlber'in dediği var, Filistin'de toprak satıp Lübnan'a, Beyrut'a gidenler. Hayır, bunlar Filistinli değil, bu aileler Lübnanlı, yani toprak almışlar vaktiyle. En önde gelen aile Sörsok ailesi. Taylan ailesi vardır, bunlar Hristiyan aileler. İki de Filistinli aile var. Bunlar Yahudi ajansa sattılar. Hala da ajanslar faaliyettedir. Şimdiki Cumhurbaşkanının o eskisi babası da, David Ben-Gurion, Cumhurbaşkanıydı. Yeni Cumhurbaşkanı daha önce Filistin Ajansı'nın başındaydı. Nasıl satıyorlar? Arazi satışı yasak, tapu memuruna rüşvet veriyorlar. Bir Arap'ın üstüne ev alıyor. Zamanı gelince devrediyor. Şu anda Filistin'de Batı Şeria'da Yahudi'ye arazi satının cezası idam. İki ay kadar önce bir Filistinli toprağını satmış idama mahkum oldu fakat Mahmut Abbas idam cezalarını tasdik etmediği için müebbet hapse çevrildi, hala devam ediyor. Yani öyle bir arazi satışı yok.